Ben bugün yeni bir hesap açmıştım. Merhaba arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Tümü bildirim var sağda üstte arkadaşlar. O tümü yazıyor. Ona basın. Bu videoda kutu açılımı yapacağız. Yeni hesap açtım. Bir sürü kutu var. Ve sadece 5 karakteri var arkadaşlar. Şimdi ilk önce buradan başlamak istiyorum. Bul. Savaş kutusu gönder dedik. Çıkmadı. Gel bakalım Jesse. Arkadaşlar ilk karakterimiz Jesse oluyor. Biraz hızlı gel. İlk karakter Jesse arkadaşlar. Şimdi lan oğlum ne yüklüyorsun la 2 saat? Şimdi Jesse'ye verelim. Arkadaşlar kaç kupadasınız, kaç Brawl Pass'sınız, kaç karakteriniz var onu da yazmayı unutmayın. Gönder dedik. 117. Çıkmadı. Bismillah. Arkadaşlar çıkmıyor. Gönder dedik büyük kutu. 46 dedi, çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ya oha. Gönder dedik. 2 yazıyor abi. Ya oha. Ben bunları biriktirmek için ömrümü verdim. Burun challenge. 41 veriyor mu? Veriyor. Ne geliyor arkadaşlar? İkinci karakterimiz Barley oluyor. <laughs> Güzel, boş verin. Güzel yine de. Tamam. Şimdi savaş kutusu gönder dedik. O Barley'den sonra pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Gönder dedik. Çıkmadı. Burun challenge. Çıkmadı. Arkadaşlar bugün şanssız günümüzdeyiz. Bana bir 110 deme. Oha abi ya. Yapma. Kutum bitti. Aa, görmedim. <laughs> Burunla açıyordum. Penny. Güzel, tamam. Üçüncü karakterimiz Penny. YBC kim ya? Çıkmadı. Çıkmadı. Burun challenge.
Arkadaşlar bu büyük kutudan sonra sadece mega kutumuz kalacak. Mega kutularımız. 36 ne çıkıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Poco ver be. Biz senden bir şey bekliyoruz ya Supercell. Başka kutumuz var mı? Büyük mega kutu aç. Yok. Maalesef. Bismillah. 5. Nasıl 5 dedi? Arkadaşlar enderleri tamamladık. 5 dedi. Nasıl oldu anlamadım ki. Taktik deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda 5 karakter çıkarttık. Hiç az bir rakam değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Landi. Siz de deneyebilirsiniz böyle taktikleri. Landi. Adam. Hadi gir. Adam. Ve son olarak Rosetman. Arkadaşlar şu anda girdik. 2 tane mega kutum kaldı. İşe yaramadı be. Kime verelim? Poco'ya verelim. Arkadaşlar son kutumuz. Söylemek istediğim bir şey var. Hem video kısa bitiyor, hem de üstüne bir sürü kutu açtık ve 5 karakter çıktı. 10 tane karakter. Biz ne yapalım arkadaşlar? Bundan da bir şey çıkmazsa yuh derim. Yani bir efsane çıkmasını planlıyordum ama. Yapma. Bu saatten sonra da çıkmaz artık. Kutumuz yok arkadaşlar. Sizinle bir 50 kupa kasıp büyük 40 kupa kasıp büyük kutuyu da alalım arkadaşlar. Penny. Tomar 753. İsmimizi de değiştirelim arkadaşlar. Onay. Lat diyorum. Yeni ismimiz Tomar 753 arkadaşlar. Ad rengimiz mavi. Arkadaşlar 5 karakter nasıl çıkıyor? Ben hala onu anlayabilmiş değilim. Çiftte görevlerimiz varmış. Ne diyor? 5 maç kazan. Kazansak ne olacak abi?
Neyse biz bir 5 maç falan kazanalım arkadaşlar. Bu video çok şanssız geçti. Kimse açmıyor böyle kutuyu ya. Arkadaşlar böyle sizin de bir kutu biriktirip açmak istemediğiniz hesaplar varsa yani bir Supercell ID'ye bağlı hesaplarınız varsa bana <laughs> verebilirsiniz. Ben size çıkartabilirim. Abone olursanız da para kazanmaya başlayınca Brawl Pass açabilirim hesap verenlere. Hani yaparım da yaparım ben yani. Arkadaşlar güzel oynuyor muyum? Doğruyu söyleyin. Arkadaşlar şu anda benim 4 maçta Colt'la kazanmam gerekiyor. 4 maçta kazanırsak hem şey yapmış olacağız. Bir kutu açmış olacağız kupa yolundan. Hem de ne desem, Brawl Pass'ten açacağız arkadaşlar. Ama ben böyle şanssız bir şey, şans yok ya bizde. Arkadaşlar ben şuna takıldım. 5 yazdı. Karakter çıktı. Sağ olsun Supercell de Rosa niye çıktı? Arkadaşlar böyle Laskopat, YBJ falan var ya. Onlar hep Supercell'le anlaşıyor arkadaşlar. Şu karakteri ver, şu karakteri ver falan diyorlar. Yani onlara kanmayın arkadaşlar. Ben Supercell'i tanımıyorum bile. Oynuyorum oyununu. Gidiyor. Rosa, seni çıkarttığıma pişman oldum. Al. Arkadaşlar ben gayet güzel oynadığımı düşünüyorum. Aslında Brock'u da alacaktım ben sizin için. Daha çok kasacaktım da kasmadım arkadaşlar. Şu anda 8 dakika oldu. Ben o iki büyük kutuyu açmadan şey yapmayacağım arkadaşlar. Amber. Of. Bir de bir kutudan birinden Amber çıkıyormuş arkadaşlar. Amber diyorum ya. Kafa gitti benim de iyice. Amber çıksa var ya. Kafayı yerim. Hem de yerim de yerim. Lan sen benim yükümü niye alıyorsun la? Aa, öldük. Amber abla sen ne yapıyorsun bulla? Sen ne işin? Oo, ölüyordu la. Ölüyordu vallahi ölüyordu. Arkadaşlar adamın Amber'i var ama çok kötü oynuyor. Niye böylesin abla ya? Bak saniyeyle yırttık. Allah Allah yani. Ölmeyin, şöyle şeyler yapmayın. Amber çıkmış işte. Ya ben Amber diyeceğim. Amber çıkmış işte. Daha ne istiyorsunuz?
Arkadaşlar aslında benim hedefim bu videoda bir tane şey çıkartmaktı. Efsane çıkartmaktı. O da olmadı işte. Nasip de yokmuş. Arkadaşlar 2 maç ya da 5 maç deyince ben 2 maç <laughs> kazanacağım. Arkadaşlar kazandığımız kişiler de payra veriyor. Niye? Niye? Ne zararı var? Zaten 37'de sinirliyim. Yok la. Bu maçı kazanırsak tamam. Şekemme headshot. Arkadaşlar ana hesabıma da geçeceğim. Bakın bir daha söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için o kadar çok kutu açtım ki bu videoda yani. Hep YouTuber'lar açar. Diğerleri açmaz. Ama ben açtım. Ben o diğerleri gibi değilim. Ben o diğerleri gibi değilim. Aferin Tommy. Arkadaşlar ismimizi değiştirdik ya. Bir de şey çıkıyormuş. Leon ya da Amber. Kafayı yiyebilirim ben o zaman. Bir tane efsane çıkarsa kafayı yerim. Yiyebilirim. Sıyırırım kafayı. Kafayı sıyırırım kafayı. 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 Gel la buraya. Roza abla. Roza abla beni mi öldüreceksin sen Rosie? Rosie ne la? Bir kişi daha öldürsem oluyormuş da olmadı. Arkadaşlar gelin buradaki büyük kutuyu açalım ilk önce. Kastı. Bize ne çıkacak ki arkadaşlar? Ne çıkabilir bize? Ne? Hiçbir şey. Enderleri de tamamladık. Arkadaşlar bari bir max vereydi bari. Bir Rabuz vereydi bari. Şaka mı headshot. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Bu elde oynayayım, bir kutuyu açayım, kapatacağım yani. Sinirden konuşamıyorum bile. Amber diyorum Amber'a. Arkadaşlar siz hiç böyle bir şans gördünüz mü? Elimde olan hatta daha fazlası kutularını açtım, kutularını. Kutu açtım. Arkadaşlar ben niye küfür etmiyorum? Çünkü ben aile dostu video çekiyorum. Yetişkinlerle de izleyebilirsiniz diye.
Hadi. Tamam el. El Primo. Seni alalım. Lan! Eşek, sen beni mi öldüreceksin? Arkadaşlar pardon, kulaklık düştü. Ben konuşamadım. Hadi öldür la, bir barlayı öldürmek ne kadar zor El Primo. 11 yüksün oğlum. Hadi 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 hadi. Durr. Ha. Tamam, bitti. Arkadaşlar bu videoda burada kapatıyorum dermişim. Bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar Supercell basbayağı bizi bot muamelesi yaptı. Hiçbir karakter çıkarttırmadı. 3 yazdı. Bir videonun sonuna doğru bir şey versen ne olurdu yani? Ciğerin mi sökülürdü, ölür müydün? Arkadaşlar buradan hepinize sevgiler. Lan bitsene. Hay anasını. Arkadaşlar hiç böyle şanssız ve talihsiz bir video gördünüz mü siz? Lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.